Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde birinci ünitemizin üçüncü başlığı kaderle ilgili kavramları işleyeceğiz. Evet, günlük hayatta karşımıza çıkan sözlerin bazıları kaderle ilişkilidirler. Kaderim de böyle, kaderim böyleymiş, alın yazımda bu varmış, kısmetimizde olan neyse o olur gibi sözler karşımıza çıkmaktadır. Evet, günlük hayatta bunlar karşımıza çıkmaktadır ve veya bir defada olsa en azından çıkmıştır ya da duymuşsunuzdur arkadaşlar bu sözleri. Kader anlayışımızın ve inancımızın doğru olabilmesi için bugünkü başlığımızın kaderle ilgili kavramları doğru bilmemiz gerekmektedir. Neymiş kaderle ilgili kavramlar? Ömür, ecel, rızık, tevekkül, başarı, başarısızlık, hastalık, sağlık. Evet, başlayalım. Ömür ve ecel. Tüm canlıların doğumundan ölümüne kadar olan süreye ömür denir. Ömür süresinin bittiği, hayatın sona erdiği ana ecel denir arkadaşlar. Evet, bu iki kavram birbiriyle alakalı. Doğduğumuz andan ömür, öldüğümüz ana kadar o geçen süreye ne diyormuşuz? Ömür. O ömür süresinin bittiği o ana, öldüğümüz o ana arkadaşlar ecel diyeceğiz. Evet, ömür süresi her canlı türü için farklıdır. Ölüm her canlı için gerçektir. Ölümden kaçmak mümkün değildir. Bu hususla ilgili Kur'an-ı Kerim, nerede olursanız olun, sağlam ta- ve tahkim edilmiş kaleler içinde bulunsanız bile ölüm size ulaşacaktır buyurmaktadır. Evet, sadece canlılar için mi bu mutlak son var? Hayır. Evrende bulunan hiçbir varlık sonsuz değildir. Biz gökleri ve yeri ikisi arasında bulunanları hak ve hikmete uygun olarak belirli bir ecel için yarattık. Dünyanın, yıldızların ve gezegenlerin de sonlu olduğunu Allah bizlere Kur'an-ı Kerim'de anlatmaktadır. Allah geceyi gündüzün içine sokar, gündüzü de gecenin içine sokar. Güneşi, ayı da koyduğu kanunlara boyun eğdirmiştir. Her biri belirlenmiş bir süreye kadar hareketlerini sürdürürler. İşte bu Allah'tır, Rabbinizdir. Mülk yalnızca O'nundur. Allah'ı bırakıp da ibadet ettikleriniz bir çekirdek zarına bile hükmedemezler şeklinde bizlere arkadaşlar her biri belirlenmiş bir süreye kadar hareketlerini sürdürürler derken Allah-u Teala burada arkadaşlar güneşin, ayın, yıldızların vesaire güneş sistemindeki o evrendeki varlıkların da belli bir süreye kadar hareketlerini sürdüreceklerini, varlıklarının bir sonlu sonunun olacağını bizlere anlatmaktadır. Her canlı için var olan ölüm gerçeğini bilen insan, Yaptığı davranışlardan sorumlu olduğu bilinciyle arkadaşlar elinde bulunan sınırlı ömür süresini iyi değerlendirmelidir. Her can ölümü tadacaktır. Sonunda bize döndürüleceksiniz. Allah-u Teala yine canlılar için ölümün gerçek olduğunu bir ayette daha vurgulamaktadır. Bir diğer kavramımız rızık. Canlıların yaşamlarını sürdürmek için ihtiyaç duydukları, Allah'ın canlılar için vermiş olduğu her türlü nimet anlamına gelir. Yiyecekler, içecekler, giydiğimiz kıyafetler, hava gibi maddi manevi tüm ihtiyaç duyulan şeyler Allah'ın vermiş olduğu rızıklardandır. Yeryüzünde yaşayan bütün canlıların rızkı Allah'a aittir. Evet, Allah'ın arkadaşlar bolca verdiği maddi manevi e, tüm e, ihtiyaç duyduğumuz şeyler rızıkmış. Allah'ın verdiği tüm nimetler rızıkmış. Ve Allah'ın bolca arkadaşlar e, rızık verme ismi, e, rızık verme anlamına gelen ismi Er-Rezzak. Rızık kavramıyla ilgili olan ismi arkadaşlar, bakalım anlamı neymiş? Mahlukatına, yarattıklarına maddi manevi her türlü rızkı veren anlamına gelen Er-Rezzak, Esma-i Hüsna'dan yani Allah'ın en güzel isimlerinden bir tanesidir. Evet, rızkı veren Allah kullarının çalışıp kullarının çalışıp çabalayıp kendileri için takdir edilmiş olan helal yoldan kendileri için takdir edilmiş olan rızkı helal yoldan kazanmak için gayret göstermeleri gerekir. Evet, kullar ne yapmalı arkadaşlar? Birazdan öğreneceğimiz kavramda da e, arkadaşlar Allah'ın takdir edeceği rızkı hiçbir çaba göstermeden arkadaşlar beklememelidir. Çalışıp çabalayıp takdir edilmiş rızkı arkadaşlar bir de helal yoldan kazanmaları gerekmektedir. Rızkın helal ve meşru olmasına İslam dini önem vermektedir diyelim. Ve devam edelim. Bir diğer kavramımız emek. İnsanın belli bir amaca ulaşması, bir fayda elde edebilmesi için zihinsel ve bedensel olarak çalışması, gayret göstermesidir. Diyelim ki arkadaşlar, bireysel başarı elde etmek için çabalayan bir sporcu aklımıza gelsin. Diyelim ki bir güreşçi. Ne yapması lazım arkadaşlar? Ee, Türkiye'de, Avrupa'da ya da dünyada müsabakalara katılacak. Orada ne yapması lazım? Üçüncü, ikinci ya da birinci olmak için bir arkadaşlar madalya almak için e, çabalıyor. En nihayetinde arkadaşlar e, hiçbir çaba, e, hiçbir çaba, emek göstermeden, antrenman yapmadan, yediklerine, içtiklerine, e, vücudunun, vücudunun durumuna, e, sağlığına dikkat etmeksizin o e, müsabakalara katıldığında başarılı olabilir mi sizce? Hayır. Olamaz arkadaşlar. Ne yapması lazım? Belli bir disipline göre e, yediğine, içtiğine dikkat etmeli. Yine disiplinli bir şekilde antrenmanlar yapmalı ve arkadaşlar Hedeflediği e, gümüş, bronz ya da arkadaşlar altın madalyadan bir tanesine ulaşmak için bir emek göstermeli. İşte bu arkadaşlar e, kişinin zihinsel ya da bedensel olarak çalışması, gayret göstermesi arkadaşlar kaderle ilgili kavramlardan emeğe örnektir diyoruz. Devam edelim. İnsan ancak kendi çalışmasının karşılığını elde edebilir. Onun çalışması ileride kesinlikle gözler önüne serilecektir. Sonra çalışmasının karşılığı kendisine eksiksiz olarak verilecektir. Allah, Allah'ın bir vaadidir arkadaşlar. Hiçbir emek zayi edilmez. Yeter ki biz istediğimiz iş için e, gayretimizi, çabamızı gösterelim. Allah'ın insanlara örnek olarak gönderdiği peygamberler de rızıklarını kazanmak için emek gösterip çalışıp geçimlerini sağlamışlardır. Hazreti Muhammed çalışmadan dilenerek geçinmeyi hoş görmemiştir. Bu konuda kimse kendi elinin emeğinden daha hayırlı bir rızık yememiştir diye arkadaşlar bir hadis-i şerifinde emeğin, çalışmanın, gayret göstermenin önemini vurgulamıştır diyelim. Bir diğer kavramımız tevekkül. Evet, önemli bir kavramımızdır arkadaşlar. Kaderle ilgili kavramlardan biri olan tevekkül, kelime olarak bakın kelime anlamları önemliydi kavramların. Güvenmek, dayanmak, teslim olmak ve sığınmak gibi anlamlara gelir. Terim olarak ise bir iş için elinden gelen bütün çabayı, emeği gösterdikten sonra işin sonucunu Allah'a bırakmak, Allah'a dayanıp güvenmektir. Müminler yalnız Allah'a tevekkül etsinler. Yine bir başka ayette konuyla ilgili ölümsüz, daima diri olan Allah'a güvenip dayan, onu hamd ile tesbih et. Bakın arkadaşlar bu ayette tevekkül vurgusu var. Nasıl hocam? E, tevekkül kavramı kelime olarak hiç geçmiyor. Güvenip dayan, Allah'a güvenip dayandan kasıt arkadaşlar tevekküldür. Bakın tevekkülün kelime anlamı, yani kavramların kelime anlamının önemli olduğunu burada net bir şekilde görmekteyiz. Kelime olarak neymiş? Güvenmek, dayanmak, teslim olmak ve sığınmak gibi anlamlara gelirmiş. Ayette hangi nasıl geçmiş? Allah'a güvenip dayan. Evet. Tevekkülün kelime anlamı, kelime anlamlarından iki tanesi vurgulanmış. Bu hususta bu ayet bizim için tevekkülle vurgu yapan bir ayettir diyoruz. Devam ediyoruz. Kararını verdiğin zaman artık Allah'a dayanıp güven. Yine kelime anlamları arkadaşlar burada geçmektedir. Allah Teala'nın tevekkülü vurguladığı bir başka ayeti. Devam edelim. Çünkü Allah kendisine dayanıp güvenenleri, yani tevekkül edenleri sever. Evet, tevekkül örneklerimize bakalım.
Bir hastalığı olan kişi hastalıktan kurtulmak için gerekli tedavi adımlarını atması ve şifayı Allah'tan istemesi. Diyelim ki ben hastayım arkadaşlar. Ne yapmam gerekir? Hastalandığım andan itibaren bir e, sağlık kuruluşuna başvurmam, gerekli e, teşhis ve tedavi olmam gerekir. Ama bu doğru bir tevekkül anlayışı. Lakin e, pardon, e, ne yapmam lazım? Hastaneye başvurmam lazım. Te, e, tedavi teşhisim olduktan sonra, teşhis ve tedavim olduktan sonra Allah'tan şifa istemem gerekir. Doğru tevekkül budur. Elimden geleni yaptım hastalandığım için ve sonra da Allah'a dua ettim. Allah'ım ben e, hasta oldum ve hastalığımın iyileşmesi için gerekli elimden gelen tüm adımları attım. Artık senden şifa istiyorum diyebilirim. Bu yaptığım iş nedir? Tevekküldür. Ama ben hasta oluyorum arkadaşlar. Diyelim ki evimde oturuyorum. Böyle oturuyorum. Allah'ım bana sağlık ver, bana şifa ver diye dua ediyorum. Ama hiç hastaneye gitmedim. Teşhis yapılmadı. Tedavi uygulanmadı. Bu yaptığım ise hasta olan bir birey için yanlış tevekkül anlayışıdır diyoruz arkadaşlar. Yanlış tevekküldür. Doğru tevekkül bir iş için elinden gelen gayreti gösterip işin sonucunu Allah'a havale etmek, Allah'a bırakmak, Allah'a dayanıp güvenmek ile olur. Bir diğer örneğimizde bir çiftçinin tarlasını zamanında sürerek tohumu tarlasına atması, sulama ve benzeri işlemleri yaptıktan sonra Allah'a dua edip ona dayanması ve sığınması. Sınava hazırlanan bir öğrenci üzerine düşen tüm çabayı göstermesi ve başarı için Allah'a dua etmesi. Şimdi arkadaşlar burada bu örnek sizleri kapsamaktadır. Şimdi hepiniz ne yapıyor, ne yapıyorsunuz Allah nasip ederse? L G S öğrencisiniz artık ve sınava hazırlıyor, hazırlanıyorsunuz. Bu süreçte sınavı sonuna kadar arkadaşlar ne yapacaksınız? Derslerinize katılacaksınız, e, ders çalışacaksınız, sorular çözeceksiniz, denemeler çözeceksiniz vesaire. Bir gayret, bir çaba göstereceksiniz. Bunun sonunda arkadaşlar ne yapacaksınız? Allah'ım istediğim güzel bir liseye girebilmek, hakkımda hayırlı olan güzel bir liseyi kazanabilmek için bana yardım et. Ben elimden gelen tüm çabayı gösterdim diyeceksiniz ve bu şekilde tevekkül etmiş olacaksınız. Diyelim kötü örnek olarak kendimden vereyim. Mesela ben bir öğrenciyim, sınava çalışan, sınav grubu olan bir öğrenci olayım ve e, hiçbir iş yapmıyorum. Okula gidiyorum, dersi böyle çok dinlemiyorum. Denemelere gereken önem vermiyorum. Öğretmenlerimin verdiği ödevleri yapmıyorum. Eve de geldiğimde pek çalışmıyorum. Böyle sınava da çok az kaldı. Bir hafta kala Allah'ım bana e, gireceğim sınavda yardım et diye dua ediyorum.
Bu kötü örnek olan kişi benim diyelim ki. Bu yaptığım doğru bir tevekkül anlayışı olur mu? Hiçbir çaba gayret sarf etmeksizin Allah'tan yardım istemek yanlış bir tevekkül e, anlayışı olur. Yanlış bir e, tevekkül örneğidir bu verdiğim örnek arkadaşlar. Doğru tevekkül için öğrencinin de, çiftçinin de, hasta olan birisinin de vesaire bir amaç hedefleyen insanın doğru e, tevekkül yapabilmesi için elinden gelen gayreti gösterip işin sonucunu ise Allah'tan beklemesidir arkadaşlar. Bunu yapmıyor ise, hiçbir çaba gayret sarf etmiyor ise yanlış tevekkül e, anlayışına sahiptir diyeceğiz. Yine burada arkadaşlar bakın e, sınavlarını başarıyla vermiş ve sonucunda e, diplomalarını almış ve bu hususta mutluluk e, yaşayan öğrenciler var. Hiçbir başarı tesadüf değildir arkadaşlar. Çalışma, çabalama, emek ve gayret ister. Sonucunda da Allah'a e, işin sonucunu bırakıyor isek tevekkül yapmış oluyoruz. Evet, tevekkül kavramı ile ilgili notlarımıza devam edelim. Tevekkül, tüm yapılması gerekeni yaptıktan sonra duyulan iç huzur, kalbin tatmin olma duygusu ve Allah'ın takdir edeceği sonuç ne olursa olsun buna razı olmaktır. Yine ben e, çiftçi olayım. Tarlam var. Gerekli her şeyi yaptım. Tohumumu attım, zamanında tarlamı işte havalandırdım, e, sulamamı yaptım, bakımları vesaire, üzerime düşen her şeyi yaptım ama sonuç ne olursa olsun da kasıt. İyi de olabilir, kötü de olabilir. Yani e, verimli mahsul de alabilirim. Yani beklediğim verimli mahsul almak. Elimden gelen her şeyi yapmışım. Ama bu selde olabilir ya da tohum diyelim ki attığım tarladaki tohum toprağa tutunamamış olabilir. İşte herhangi bir sebeple çürüyebilir vesaire. Bu gibi sebeplerden beklediğim hasatı almayabilirim. Diyelim ki on ton bekliyordum hasatı, hasat dönemindeki mahsulümü beş ton geldi. Bu durumda Allah'ım neden böyle oldu, ben elimden gelen her şeyi yapmıştım deyip kendimi kederle, kedere, ele, eleme, üzüntüye vermek yerine kader inancına sahip olan bir kişiysem e, doğru olan ne yapacağım arkadaşlar? Sonuç ne olursa olsun hakkımda demek ki hayırlı olan buymuş. Ben en azından elimden gelen her şeyi yaptım ve Allah'tan istedim. Hakkımda hayırlısı buymuş diyebilmektir. Bunu demenin insan psikolojisine faydası ise insanı kadere iman, kederden, elemden, üzüntüden alıkoyar. Evet, faydası budur arkadaşlar. Devam ediyorum. Hiçbir tedbir olmaksızın ya da olmasını istediğimiz sonuç için çaba göstermeksizin ben Allah'a tevekkül ediyorum. Hastayım, hastaneye gitmiyorum ama Allah'a dua ediyorum. Allah'ım bana şifa ver.
Demek doğru tevekkül anlayışı değildir. Az önce de birkaç tane örneğimiz olmuştu arkadaşlar. Yanlış tevekkül anlayışına göre, anlayışına yönelik. Tevekkül pasif bir bekleyiş değildir. Ne yapmamız, ne yapmamız lazımdı arkadaşlar? Harekete geçmemiz, e, istediğimiz iş için gerekli çabayı, emeği göstermemiz, sonra Allah'tan istememizdi. Doğru tevekkül buydu. Başarı ve başarısızlık arkadaşlar. Yine kaderle ilgili bir diğer kavramımız. İnsan kendisine verilmiş olan akıl ve iradesini kullanarak kendisini başarıya götürecek yolları öğrenir ve tercih eder. İnsan yapmış olduğu tercihlerinin sonucunda başarılı olabileceği gibi başarısız olma ihtimali de vardır. Bu iki durumda da elde edilen sonuçların sorumluluğu kendisine aittir. İslam dini bizlerden bir kişinin işlerinde başarıya ulaşması için çalışması ve gayret göstermesi gerektiğini ister. Evet, bu hususta İslam başarılı yaptığımız işlerde, istediğimiz işlerde e, arkadaşlar başarılı başarısız olabiliriz. Bu konuda hemfikiriz. Ama İslam dini başarılı ya da başarısız olma ihtimali yüzde elli olan durumda ne yapmamız lazım? Hiçbir iş yapmadan başarısız olmayı değil, elimizden gelen gayreti, çabayı göstermemizi istemektedir. Tembelliği arkadaşlar hiçbir zaman e, İslam dini doğru bulmamıştır. Başarı elde etmek için hak ve adaletten ayrılarak zulüm ve haksızlıkla elde etmek başarı olarak İslam dinince sayılmaz arkadaşlar. İşte bunlar dünyada da ahirette de çabaları boşa giden kimselerdir. Onların hiçbir yardımcısı da yoktur şeklinde arkadaşlar. Ee, başarı elde edeyim ama nasıl olursa olsun birileri zarar mı görecek, birilerinin malı, birilerinin canı zarar mı görecek anlayışı İslam dinince uygun değildir. Bunu anlatmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Devam. Başarı için İslam dinince uygun yöntemleri uygulayan, doğruluktan ve adaletten ayrılmayanlar için Allah'ın mükafatı olacaktır. Evet, Allah'ın mükafat ile müjdelediği arkadaşlar ayetleri de var, çokça var. Bunlardan bir tanesi Allah katından ya bir yardım ve yakın bir zafer vardır. İnananlara müjde ver. Ve bir başka ayette Allah kendisine karşı gelmekten sakınanları başarıları sebebiyle kurtarır. Onlara kötülük dokunmaz, onlar üzülmezlerdi diye arkadaşlar mesaj vermektedir.
İnsanın hayatında başarıya giden yolda önüne birçok engel çıkabilir. Evet. Bir engel çıkması halinde hemen vazgeçmek doğru bir tercih değildir arkadaşlar. Böyle bir durumda Müslümanın, Müslüman bireyin Hazreti Muhammed'in tutum ve davranışlarını örnek almalıdır. Misal, şimdi Müslüman bir birey olarak vurguladık. Neden? Şimdi İslam dininde Hazreti Muhammed'in davranışları e, Müslüman bir birey için nedir? Örnektir, meşrudur arkadaşlar. Peki Hazreti Muhammed'in burada hangi durumunu, hangi e, davranışını örnek alacağız? Kararlılığını. Çünkü arkadaşlar, diyelim ki bir işi istiyoruz. Ne bileyim bir e, sporcuyuz. Başarı öyle hemen olmuyor. Bedenimizi hazırlamamız gerekiyor, psikolojimiz vesaire. Çıktığımız müsabakalarda heyecan yapmamamız, e, gerçek e, başarımızı ortaya koymamız, her biri başarıya giden yolda e, ki aşamalardan biridir. Böyle biraz zorlanıyoruz, vücudumuz sakatlanıyor, hemen aman ben vazgeçiyorum. Neden? Sakatlandım, hiç yapamam. İşte haftada dört gün, üç gün antrenman lazım. Bu çok zor. Bu bir engel, ben yapamam. Ben bir gün zor kaldırırım deyip hemen vazgeçmek yanlıştır. Bu örnek üzerinden gidelim. Çünkü Hazreti Muhammed'in hayatını örnek alacak olursak kararlılığı nasıldı? Arkadaşlar, Mekke şehrinde o dönemde tebliğ vazifesi geldiğinde, peygamber olduğunda, İslam'ı insanlara anlattığında herkes hemen ha, Hazreti Muhammed, Muhammedül Emin, o güvenilir Muhammed'dir. Hadi evet hepimiz inanıyoruz mu dediler? Yoksa ona ve ona inananlara zulümler mi yapılmıştı? Ona ve ona inananlara bir sürü zulümler arkadaşlar yapılmıştı. Hazreti Muhammed'i e, davasından, İslam'ı tebliğ etme e, durumundan vazgeçirmek için türlü çileler, türlü eziyetler ya da teklifler yapmışlardı. Ama Hazreti Muhammed yoluna bu hususta çıkan tüm engellere rağmen kararlılık ile devam etmişti. Evet, burada vurguladığımız örnek Hazreti Muhammed'in kararlılığıdır arkadaşlar. Mekke şehrinde İslam'ı tebliğ aşamasında başına gelen bütün olumsuzluklara rağmen kararlılık ile insanları İslam'a davet etmeye devam etmiştir. Bu yüzden Müslüman birey Hazreti Muhammed'in kararlılık yönünü ne yapmalı arkadaşlar? Örnek almalıdır. Bir diğer arkadaşlar kavramlarımız sağlık ve hastalık. Sağlık, Allah'ın insana vermiş olduğu nimetlerin başında gelmektedir. Her şeyin başı sağlık diye bir söz işitmişsinizdir belki arkadaşlar. Ve günümüzde şu an içinde yaşamış olduğumuz pandemi sürecinde de bu çok net ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Sağlık her şeyin başı. Tüm nimetlerden önemli.
Dünyanın yani tüm nimetleri senin dahi olsa sağlığın yerinde olmadığında, sen hayatta olmadığında zaten bunun hiçbir anlamı yok. Bu sebeple sağlığımızın kıymetini bilmeliyiz ve sağlığımızı korumak için gerekli özeni göstermeli, zararlı alışkanlıklardan uzak durmalıyız. Hastalık, insanın sağlığının bozulmasıdır. Yenilen, içilen şeylerin sağlıklı olması, yaşanılan çevrenin hijyen şartlarına uygun olması gibi gereken tedbirleri almalı, hasta olma durumunda ise şifa için gereken adımları uygulamalıyız. Demin tevekkülde de ne yapmıştık arkadaşlar? Hasta olan birisi işte hastaneye gitmeli, teşhis, tedavi adımlarını uygulamalı. Yine burada da arkadaşlar e, konusu geçti. Dinimizde helal ve temiz olanı tercih etmek, haramdan uzak durmak da beden ve ruh sağlığımız açısından önemlidir arkadaşlar. Ey insanlar! Yeryüzündeki şeylerin helal ve temiz olanlarını yiyin. Evet, Kur'an-ı Kerim'de arkadaşlar temiz olana, temiz ortama, temiz elbiseye, temiz gıdaya vurgu yapılmıştır. Evet. Dinimizde giysi ve çevre temizliğine de önem verilmektedir. Giysilerini temiz tut, kötü şeylerden sakın diye arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de Allah vurgulamıştır. Evet, sağlığımızda düşünerek bu tür vurgular yapılmıştır arkadaşlar. Evet. Alınmış bütün önlemlere rağmen yine de insanlar hasta olabilirler. Bu durumda kaderimde hasta olmak varmış diyerek tedavi olmamak, hastalığın çaresini aramamak doğru değildir. Hasta olan kişi tedavi için gerekli adımları atmalı ve şifa için Allah'a dua etmelidir. Bu neydi arkadaşlar? Doğru tevekkül örneğiydi. İşte kaderimde bu varmış diyerek tedavi yapmamak, hiçbir şey yapmamak arkadaşlar doğru tevekkül anlayışına zaten sığmıyor demiştik az önce. Hazreti Muhammed bu hususla ilgili ey Allah'ın kulları tedavi olunuz. Şüphesiz Allah her hastalığın şifasını yaratmıştır diye arkadaşlar hadis-i şerifinde vurgulamıştır. Yine Kanuni Sultan Süleyman'ın arkadaşlar Osmanlı padişahlarından önemli bir padişah bu hususla ilgili halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi diye arkadaşlar bu e, sözleriyle sıhhatin, sağlığın vurgusunu yapmıştır diyoruz. Bir diğer başlığımız, bir diğer videomuzun başlığı arkadaşlar bir peygamber tanıyorum Hazreti Musa. Ünitemizin peygamberi ile bir diğer videomuzda devam edeceğiz.